Peki Mert Günok kaptanlık alındı. Necip Uysal kaptanlık alındı mı?
Mert Günok, severim Mert Günok'u. Necip'i de severim.
Orkun ve Ndidi Beşiktaş'ın yeni kaptanı oldu.
Evet.
Anlat hikayeyi bakalım.
Biraz önce de Barış Yurduseven dedi ki bunun hikayesi nedir?
Anlat hikayeyi.
Buyurun dinliyoruz Fırat Günayer hikayesini.
Birincisi, Sergen Yalçın'ın da bununla ilgili aslında daha önce açıklamaları var. Kaptan saha içinde olmalı diye. Kaptan takımdan biri olmalı diye. Ha, Beşiktaş yönetimi bunu sezon başında yapabilir miydi? Yapabilirdi. Şu anki karar zamanlama açısından doğru olmayabilir mi? Eleştirilebilir mi? Eleştirilebilir. Ben olsam sezon başında yapardım. Çünkü insanlar şeyi soruyor. Hani Necip zaten oynamıyor ama Mert'in performansı iyice düşer mi? Morali bozulur mu? Bunlar doğru sorular. Ama bunu Mert'le konuşmuşlardır diye tahmin ediyorum. Sergen Yalçın'ın da en başından beri istediği şey saha içinde bir kaptan olması. Oyunun içinde. Yani şimdi rakip ceza sahasının önünde adam düşüyor.
Kaleci değil.
Abi Mert mi gelecek oradan? Olmuyor yani. O kaleci olmuyor bir türlü. Ha, bunu yapabilirsin. Muslera yaptı, o yaptı, bu yaptı ama Sergen Yalçın zaten en başından beri saha içinde bir kaptan, bir lider olması gerektiğini düşünüyor. Beşiktaş yönetimi de aynı fikirde. Mevcut kaptanlardan zaten bir tanesi neredeyse hiç oynamayacak halde. Yani Necip artık şu anda ilk 11'in değil ilk 18'de de ara ara oluyor. Her zaman olmuyor, olmayacak da.
Teknik heyetten biri gibi yani.
Evet, yani Necip artık zaten biraz daha o kısma geçmeye hazırlanacak diye düşünüyorum. Mert de çok geride. Yani Mert geride ve Mert de bu arada çok düzgün bir adam ve o hani nasıl diyeyim, figür anlamında Volkan Demirel gibi de değil ya. Gelip kavga eden, rakibi iten, kakan falan öyle bir adam da değil. O yüzden de Sergen Yalçın'ın bu işi sahada oynayan, aktif olarak oynayan birisinde olmasını istiyordu. Beşiktaş yönetimi bu kararı verdi. Eleştiriler var, destekleyenler var. Eleştiri şu konuda var. Zamanlama, Mert bundan bozulmuş mudur vesaire. Bununla ilgili ben Beşiktaş yönetiminin, hocanın Mert'le falan konuştuğunu düşünüyorum. Elbette bir kırgınlık, yani bir mutsuzluk olmuştur abi. Kaptanlığı senden alıyorlar sonuçta. Ama netice itibariyle ben işin ağırlıklı olarak teknik olduğunu düşünüyorum. Sergen Yalçın'ın isteği doğrultusunda teknik bir karar olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bir
Rakibe baskı, hakeme baskı yapabilecek bir kaptan.
abi gidip birisinin pozisyon olduğu zaman sen Beşiktaş'sın ve oyunda senin itiraz ettiğin kısım zaten ağırlıklı rakip ceza sahasının oralar olması lazım. Ve kaptanın da orada inisiyatif alacak birisini istiyor Sergen Yalçın. Bu arada Candaş'la yaptığı programda bir yanılmıyorsam bir açıklaması da var. Ya kaleciden olur mu kardeşim? Orada sahanın ortasında birisinin olması lazım diyor. Mert için söylemiyor. Bu hoca odaklı. Yani ne Mert'in disiplin problemi var ne
Peki sence doğru mu bu?
Necip'in.
Bu doğru bir şey mi sence?
ben sezon başı olsaydı sezon başı olmasını tercih ederdim ben. İlk
Yani Mert'ten kaptanlık durduk yere şimdi alınıp yeni gelen Orkun ne açıklarsa açıklar.
Bunu muhtemelen açıklayacaklar ama Barış abi.
Ne, bu doğru mu şimdi?
Yani basın toplantısında yarın Gençler Birliği maçının hemen ardından Sergen Yalçın diyecek ki biz böyle açıklayacak, konuştuk, Mert de kabul etti.
Şimdi bakın. Tamam ya böyle açıklayacak işte hocanın. Şimdi bu zamanlama doğru mu?
Belki Mert de çıkacak açıklayacak.
Tamam, bu böyle açıklayacak işte ama ben şimdi bu zamanlama doğru mu bir. İkincisi ben futbolun önce sahanın içerisindeki doğruların arttırılmasıyla gözlemlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Galatasaray takımında geçen sene kimdi kaptan?
Muslera.
Ondan önceki sene?
Muslera, evet.
Uzun süre Muslera değil mi?
Evet.
Ne oynuyor Muslera? Orta sahanın ortası mı? Benim bildiğim kaleci oynuyor. Kaleci değil mi Muslera? Ne oldu?
İzlediğim kadarıyla ben de kaleci diye biliyorum.
Yani konu hakeme itiraz etmek mi? Konu takımın şu mu? Ya Beşiktaş takımının eksikleri var. Beşiktaş takımının problemleri var.
Ama bu hocanın düşüncesi yani. O adama saygı göstereceğiz.
Ama şu anda bence ya saygı, tabii ki saygı gösteriyoruz ama şimdi yani şöyle diyoruz ya işte sağ hakeme itiraz edecek, şey yapacak bir.
Ne yapacağız?
Ya Beşiktaş'ın sorunları hakeme itiraz etmek değil. Ne oldu Muslera varken Barış Alper etmiyor mu hakeme itiraz? Torreira etmiyor mu? Icardi etmiyor mu? Osimhen etmiyor mu?
De orada
Ya şu anda buradan dolayı bir sıkıntı çıkar mı bilmiyorum. Çıkmaz sanırım ama bence durduk yere şimdi Mert, yani Mert'i üzdün yani.
çıkmaz bence.
Üzdün Mert'i şimdi yani. Hocam ben sana söyleyeyim yani. Bir, ne kadar böyle yapsa da, ne kadar Beşiktaşlılığını ispat etse de, şu da etse de, bu da etse de 3 gün önce geldi Orkun yani. Bak 3 gün önce geldi. Hele öbürü yabancı oyuncu, o da 3 gün önce geldi yani. Sen şimdi Mert'ten aldın, buraya verdin. Yani
Orada da herhalde Ndidi yabancı oyuncularla ilgili bir kaptanlık yapsın.
şey demiyorum.
Bir köprü olsun düşüncesinde.
Şey demiyorum. Yani niye Ndidi?
Peki Rafa'da paylaşımları mı kaldırmış?
Rafa'ya ver.
Rafa'nın kaptanlıkla ilgili bir karakteri yok.
Rafa öyle biri değil abi.
Ya kaptan olma düşüncesi de yoktur bence Rafa Silva'nın.
Rafa'nın konuştuğu iki tane canlı var. Bir berberi, bir arkadaşı, bir de köpeği. Tam konuşmuyor kimseyle. Adam ya bazıları
Ama öyle gerçek.
Ya olur o karakter mi?
Ya onun öyle bir karakteri yok. O
bunu bak
Hayır ben
balık tutayım, köpeğimle vakit geçireyim, ailemle vakit geçireyim düşünüyor.
meşhur Benfica'da meşhur bir golü var. 50 metre top sürüp peşine 3-4 kişiyi takıp Messi gibi gol atıyor.
Yüzü gülmüyor. Evet.
Gol atıyor.
Sevinmiyor.
Tribüne falan koşman lazım.
Evet.
Dönüyor yüzü, yüzü asık.
Evet.
Bu çocuk, bu adam böyle bir adam. O yüzden de bu adamın bir kaptanlık yapma ihtimali kendi isteği de yok bu arada. Yani öyle bir...
Ben orada hani şey söylemek istedim Fırat'cığım. Ben bir şey demiyorum. Ben bu olayda mesela bir sorun da çıkar demiyorum.
Hı.
Ama hani şu anda durduk yere ben bilmiyorum. Eğer içeride başka bir sorun yoksa, bir sorun yoksa Allah korusun.
Yok, öyle bir sorun yok ya, yok.
Peki
İkisi de sorunsuz bu arada.
Yani ben bir de yani
Mert de Necip de sorunsuz kişiler ya.
öyle tahmin ediyorum. Peki özür dilerim.
belki de duygusal Mert'e benim çok özel bir sevgim vardır babasından yani. Babası bizim abimizdir.
Mert'e de sorarlar bunu. Mert
Mert de çok
Mert anlatır.
de anlatır büyük bir
pırlanta gibi bir
Bence yarın
ihtimalle.
çocuktur.
çözülür bu.
Ama
Evet.
Daha doğrusu bugün artık.
yani bilmiyorum, şaşırdım yani şu anda ne oldu
Maçın kanalı konuşuldu. Artı hafta içi
ya. Ya her şey bitti, maçın kanalı. Ne oldu Trabzonspor'un?
bu arada bak buna bir de şunu ekleyelim bu yorumu.
Trabzonspor vermiyor birinci kanal. Ne oldu? Bu da nereden çıktı ya?
Süremiz azaldı. Hızlı bir yorum bekliyorum sizden. Bu ve diğer taraftan da
Derdimiz bu mu ya?
kanalla birlikte ne diyeceğimi unutturdun. Konumuz neydi?
Maçın kanalı.
Oğulcan da bir şey atıyor. Maçın kanalı artı benim yayının öncesi de konuştuğumuz konu çok dikkatimi çeken Galatasaray Bodo maçı var. 19.45, 20'de iki erteleme maçı var. Aynı anda iki maç var çarşamba günü. Yani ligdeki iki maç bence değişir saat.
O maçın saatinin değişmesi lazım. %100, hiç tartışmasız.
Değişmesi lazım.
%100. Bodo Galatasaray maçı varken
Ya cumartesi
lig maçı oynanmaz abi. Çok büyük saçmalık abi. Bu büyük bir saçmalık. Büyük bir ihtimalle ben hafta içinde bir karar olacağını düşünüyorum. Yani aynı anda bir lig maçıyla bir şampiyon, böyle bir delilik olur mu? Bu asla futbolun mantığına uygun değil.
Ya
Alırsın 17'ye ya. Çok zor bir şey değil abi. Alırsın 17'ye iş biter.
bu ülkede Trabzonspor Şampiyonlar Ligi maçı oynarken Galatasaray Fener derbisi koydu federasyon ya.
O da tam yanlış.
<laughs> Ya bunun daha tapı var mı mesela?
Yanlış abi. Yanlış yanlış diyeceğiz.
Tap daha üstü olabilir mi?
Tamam, yanlışa o zaman da yanlış dedik.
Trabzonspor Şampiyonlar Ligi maçı oynarken bu ülkede bir federasyon Galatasaray Fenerbahçe derbisini koydu.
Nasıl koydu ya hafta içi?
Koydu işte.
Hafta içi.
ne zamandı o?
O yüzden ben burada geçen Uğurcan'la ilgili isyanımda sistemeydi isyan. Yıllarca Trabzonspor'u sokmamaya çalışan sisteme idi isyanı.
Tamam o yanlış. Onu program kaç yılında oldu bu?
Şimdi burada da vay efendim Trabzonspor niye verilmiyormuş? İşte 2010-11-12 sezonu.
Bu kaç yılında oldu? 2010. Tamam, o zaman program yapmıyorduk. Yapsak eleştirirdik.
Vay efendim burada da işte niye ikinci kanaldan işte Trabzonspor'u vermiyorlar? Ya puan durumunda kaçıncı Trabzonspor?
İkinci.
Beşiktaş kaçıncı?
Altıncı.
Adam da ona göre veriyor da. Şimdi bu dört büyük takımın içerisinde sen durduk yere ayrım yapabilir misin? Ya durduk yere yani. Bir şeye göre yapıyorsun.
Elinde imkan olsa ikisini de bire verir. Niye vermesin oradaki yönetici de?
Şimdi Trabzonspor'u yıllarca verdiler ikinci kanalda, ne oldu yani?
Eğer lig sıralamasına göre yayıncı kuruluş karar aldıysa lig sıralamasına göre ben yapacağım diye bu karara herkes saygı gösterecek. Ama yarın öbür gün Göztepe lider olur. Başka takım lider olur. Onun maçını ikiye atarsa olay olur o zaman.